Batuga! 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 Bana bak! Kandaşım. Kandaşım bana bak. Bana bak! İyi misin? Yaralandın mı? Yaralandı mı? Kadın yaralandı mı dedim sana? Ne oldu burada? Ne oldu burada?
Bu Gökben Batuga Tekin'e saldırdı.
Kandaşımın ne işi vardı burada? Niye saldırdı?
Bilmem, peşimize takıldı. Aklı yok diye duyarım. Eceli çağırdı demek. Gelince de bu albız saldırdı garibana.